Tutuyor. İzleyelim. Duralım. Cenk Bey, tuzu yumurtanın <laughs> burada da pişmesi sizce söz konusu olabilir mi?
O zaten şu an pişiyor Erdem Bey. O yüzden kendisi asfalta yumurta kırıp kırıp duruyor kendisi.
Yumurt dediniz.
Kendisi.
İzleyelim. Ve o hummalı bekleyiş başlıyor değil mi Cenk Bey?
Evet.
Yumurtaların.
Duralım. Bu arada geçtiğimiz hafta ben de Antalya'daydım Erdem Bey ve çünkü şöyle Antalya'nın şu yönü hiç hoşuma gitmedi Erdem Bey.
Niye Cenk Bey? Deli misiniz bu sıcakta? <laughs>
Ayak serçe parmağımızı sandalyelere vurmamıza sebebiyet veriyor kendisi.
Sıcaktan dolayı mı yoksa hani sizin sakarlığınızdan kaynaklanmış?
Biraz şabalaklıktan dolayı da olabilir.
Ya da sehpa çoktur Cenk Bey Antalya'da belki. Bu arada bakar mısınız ne kadar becerikliyim?
Evet, ondan dolayı da olabilir. Aa, gerçekten adeta bir neydi o? Bando.
Davulcu esnas.
Ha, bando şeysi, şefi gibi.
Evet. Neydi o şeyin adı Cenk Bey? Şu, hayır sopa değil, onun bir pandül.
Sopa. Asa.
<laughs> İzleyelim.
Hanımefendi pişer mi?
Duralım. Haberin yeterince ilgi çekmediğini hisseden muhabirimiz oradan geçen hanımefendilere, şoförlere falan bulaşma ihtiyacı hissediyor Cenk Bey.
Evet, ister istemez. Yani konuşmasız haber olmaz mottosuyla hareket ediyor.
İzleyelim. Evet. <laughs> İzleyelim.
15 dakikada pişti. 15 dakikada.
Evet, duralım. Şimdi sevgili izleyiciler, Antalya'da bu tarz olaylara meraklı bir arkadaşımız çıka geliyor.
Evet yani. <laughs> Zira ne zaman bir toplanan insan silsilesi görse gelip ne oluyor falan şeklinde soran biri değil mi kendisi?
Evet, izleyelim.
Normal 8 dakika. Evet. Araba 38 gösteriyor şu an.
Kaç?
Kendisinin kurmayı geldi Erdem Bey.
Asfaltta yumurta pişirdi esnaf burada.
Vallahi çok güzel. Antalya normaldir. Pişecek. Biz de pişiyoruz.
Ustam nasıl oldu be? Anlatır mısınız?
Duralım. Nasıl oldu anlatır mısınız şeklinde Cevval muhabirimiz iyice piştiğini bize gösteriyor.
Evet sevgili izleyiciler, muhabirimiz zaten saatlerdir orada. Hatta muhtemelen abi şu yumurtaları asfalta kır da ben de bir haber yapayım şeklinde kendisi bu olayı gerçekleştiriyor bence. Ve buna rağmen bütün olay gerçekleştikten sonra arkadaşımıza anlatır mısınız nasıl oldu şeklinde bir muhabir soru soruyor.
Evet.
Muhabirler başka soru bilmezler mi Cenk Bey? Bu soru üzerine mi eğitilirler?
Tabii şimdi ne olduğunu bilecek ki onun üzerine oradan yeni sorular geliştirsin. Yani mesela tamam ama onun bizim bildiğimizi bilmediğimizi falan filan gibi.
Ama ne olduğunu zaten biliyor Cenk Bey. Orayı keserler falan diye, evet.
Çünkü hani kütle kırmızı mı yeşil mi diye bir soru yöneltirse hani biz izleyiciler abandone oluruz orada.
Evet, hangi kabloyu kesecek falan diye anlarız olayı değil mi?
Evet.
İzleyelim.
Yumurtayı kırdık. 15 dakika içinde pişti.
Evet, duralım.
Duralım.
Burada
Rezalet bu anlatım. Zira nasıl anlatır mısınız nasıl oldu? Yumurtayı kırdık 15 dakikada pişti. Zaten pişmedi de.
evet, pişmedi. Bu arada biz tavada araba kullanıyor muyuz başlığı da herhalde yerine ulaşmıştır. Asfaltta yumurta kırmanın saçmalığına binaen.
Kesinlikle evet.
Örneğin bu kredi kartıyla kapı açma şeklinde bir programımızda da değinmiştik.
Evet, biz anahtarla para çekiyor muyuz şeklinde de bir <laughs> söylem vardı. Gerçekten her şeyi kendi yerinde kullanalım.
Yerinde kullanmalıyız.
Abuk subuk yerlerde abuk subuk şeyler yapmayalım.
Kullanmamalıyız. Evet, bu arada 15 dakika içinde yumurtanın piştiği iddia ediliyor. Bakalım pişmiş mi? İzleyelim.
Gördüğünüz gibi.
Gördüğümüz gibi görelim.
Yemeğe başladık. Yedik de.
Nasıl sıcaklar nasıl etkiliyor Antalyalıları?
Çok sıcak. Çok sıcak.
Bu arada pek çok
Her şeye rağmen
Duralım.
Antalyalı.
Cevval Dostumuz burada konuşmayı izliyor sevgili izleyiciler. Yani sanmayın ki az evvelki söylemini yaptı ve orayı terk etti. Hayır, bakınız el ve vücut hareketlerinden anladığınız kadarıyla şimdi tekrar söze girmek üzere değil mi Cenk Bey?
Gibi gibi.
İzleyelim.
Antalya çok güzel. Sıcak olsun ne güzel. Evet.
Ve gidiyor son sözünü ettikten sonra.
Duralım ama gerçekten akıllarda kalacak gerçek asıl sözü söyledi Cenk Bey.
Güzel bir performans sergiledi.
Bir sonuç cümlesiydi.
Evet. Eve gidince de muhtemelen şey diyecektir. İşte bugün toplanmışlardı, bir şöyle yapıyorlardı. Ben de gittim dedim ki böyle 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 dedim <laughs> falan şeklinde güzel bir konuşma yapacaktır.
Olayı sevdiklerine ballandıra ballandıra anlatacaktır diyorsunuz.
Evet.
İzleyelim.
Sağ ol.
Evet, duralım. Bakınız sevgili izleyiciler, az evvel arkadaşımızın üzerine tuz döktüğü ve piştiği iddia edilen yumurt ahan bu. Fakat ahanda ve sahanda demek istiyorum Cenk Bey.
Ahanda.
Yumurta herhangi bir pişim etkisi göstermemiş. Sadece kırılmanın etkisiyle çeşitli ak ve sarı sistemleri dağılmış. Pişen yumurtanın buraları tamamen bembeyaz olmalıydı değil mi Cenk Bey?
Evet, buralar hep bembeyaz olmalıydı Erdem Bey.
<laughs> Evet, izleyelim.
Bak yine bir şeyler oluyor mu?
Bir şeyler oluyor.
Evet, duralım. Bu yumurtaya bakınız sevgili izleyiciler, ekmekle saldırım sistemine gark oluyor arkadaşlarımız.
Evet.
Temiz ve steril bir ortamda mı yapıldı bu deney Cenk Bey?
Kesinlikle zira şuradaki bakın asfalt ve zift kalıntılarını görüyorsanız siyah siyah.
Evet.
O teflon görevi görüyor ve rahatça oradan yumurtayı şu şekilde kaldırmaya.
Kesinlikle mikrop arındırılmış, mikroptan arındırılmış bir şey.
O ısıda mikrop olmasının mümkünatı yok.
O halde biraz başa alabilir miyiz? Az buçuk, az bir şey başa alalım.
Al bir çek.
Reji biraz daha, biraz daha gelelim. Biraz daha başa gelelim. Evet, çok azıcık daha gelelim. Duralım. Bakınız. <laughs> Buradaki ayak görüntüsünden de zaten ortamın ne kadar steril olduğu son derece zira ayağında, yani cıbıldak ayak değil, onun yerine bir sandalye giymiş ayak.
Evet. Steril oldu. Evet. Ki biraz dikkatli sandalye var. Bir de şuradaki ayak tırnağına bakarsanız gayet steril bir ayak olduğunu buradan rahatlıkla söyleyebiliriz.
<laughs> Gerçekten bakışlarınız çok etkili ve bilinçli Cenk Bey.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz ve artık ekmeğe bandırma görüntülerini sizlerle paylaşmayı reddediyoruz sevgili izleyiciler.
Niye ne kadar da güzel. Birazcık tırsarak banıyorlardı Erdem Bey.
Hafiften diyorsunuz. Gerçekten yenmiş midir o yumurta Cenk Bey?
Yok.